İstiyorsanız ben başlayayım o zaman. İrfan arkadaşım da açtı şeyi, slaytlarımızı. Bizim girişimimiz Dersal App diye bir uygulama. Bunu Android ve App Store'dan telefon kullanıcılarına sunmayı planlıyoruz. Bir saniye, İrfan mute'tasın sanırım mikrofonu.
Evet doğru, mute'da kalmış. Merhaba. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederiz Erdem Bey. Şunu hemen hide yapayım. Hah. Evet, Enes'in dediği gibi biz bir aplikasyon yapmayı düşündük. Dersal isimli. Bu yani ileride bahsedeceğiz fakat Enes arkadaşımın da dediği gibi App Store ve Google Play Store üzerinden Apple ve Android kullanıcılarına sunmak üzere tasarladık. Henüz tabii ki geliştirilmiş bir şey değil ama bu bir fikir yani. Geçiyorum.
Misyonumuz ve vizyonumuz hakkında konuşmak isterim öncelikle. Misyonumuz ve vizyonumuz basit bir şekilde lise öğrencilerini ve özel ders veren öğretmenleri buluşturmak, onlara bir köprü oluşturmak ve sadece birebir görüşmelerinden ziyade bu ortamı hem bulunduğumuz pandemi sürecinde kolaylaştırmak için hem de ileride daha kolay bir şekilde sunmak için online ortamda da sunmak. Hedef kitlemiz de tahmin edileceği gibi ders almak isteyen lise ve ortaokul öğrencileri. Tabii bu lise ve ortaokuldaki sınırlı değil ama çoğunluk kesimin lise ve ortaokul olacağını düşünüyoruz. Ve ders vermek isteyen öğretmenler ve üniversite öğrencileri.
Bu sayede üniversite öğrencileri de kendi çalışma alanlarında kredi kazanabilir. Bir iş başvurusunda daha önceden bu aplikasyon sayesinde herhangi bir iş tecrübesi olduğundan bahsedebilir. Bulunduğu sektörde Dersal App. Yani bir sürü profesyonel kurum var. Bazılarının adını duymuşsunuzdur. Tonguç Akademi olabilir, Hocalara Geldik olabilir veya Boğaziçi'nin online eğitici, öğretici videoları var YouTube üzerinde. Fakat daha önce bir app olarak ben ve Enes yani araştırdık bunu. Herhangi bir bu sektörde bir uygulama görmedik. Bu yüzden bu sektörde ilk olmasının Dersal App için bir avantaj olacağını düşünüyoruz. Ve tabii ki belki de bu sektörde yeni bir adım olarak yeni bir adım atılmış ilk proje olabileceğini düşündük. Platforma erişim bahsettiğimiz gibi hazırlayacağımız platform App Store ve Google Play Store üzerinde ücretsiz olarak indirmeye hazır olacak. Bu platformlara kullananlara da sunulacaktır.
Evet.
İletişim, ya şöyle şimdi iletişim, öğrenci ve öğretmen arasındaki iletişim ciddi bir problem bence şu anki kullanılan dershane sistemlerine göre ya da öğrencilerin online bir şekilde öğretmen bulması için bazı siteler olsa bile bu sitelerin ne kadar güvenilir olduğu tartışmaya açık. Bu yüzden biz iletişim ağını sağlamak için uygulamamızda bir mesajlaşma sistemi gerçekleştirdik. Bunun haricinde uygulamada öğretmenlerin telefon numaraları da olacak. Öğrenciler dilerse doğrudan da ulaşabilecek ama uygulama olarak bunu tavsiye etmediğimizi biz oraya yazacağız. Bunun haricinde online dersler için de ücretsiz Zoom odaları kuracağız. Normal bedava Zoom odaları 40 dakikayla sınırlanmış olsa bile biz onlara bedavadan sunacağız sınırsız Zoom odalarını. Anlaşmalarımız da İrfan arkadaşımın bahsettiği gibi Tonguç Akademi hocalara geldik gibi kuruluşlar var. Tam olarak rakibimiz sayılmasa da sektörde benzeri işler yapıyoruz. Onlarla işbirliği yapıp bunu daha büyük kitlelere ulaştırmayı planlıyoruz.
Gelirler ve giderler, uygulamamızı yaratırken tabii ki belli başlı giderlerimiz olacaktır. En basitinden uygulamayı bir tasarlamak için. Bunun için okulun IT departmanını ben şahsen yeterli görüyorum ama eğer yetmezse farklı daha bilgili kişilere de başvurulabilir. Bu tamamen giderler içinde olacaktır. Ve uygulama tasarlandıktan ve kullanıma hazır olduktan sonra kullanıcı kitlesine ulaşmak adına bazı reklamlar verilmesi gerekecek. Bu reklamlar da tabii ki giderler içinde yer alıyor. Gelirler ise tamam, uygulamamız kendi içinde reklamlar alacak. Bu sayede dersler adına ve yani uygulamanın sürekliliği devamlı geliştirilmesi için bir gelir kaynağı olacak bu reklamlar. Yani bizim uygulamanın içinde verdiğimiz reklamlar. Geçiyorum.
30 saniyemiz olduğu için iş planımız ve SWOT analizimiz var. Bunları geçiyorum. Dilerseniz bakabilirsiniz. Biz de açıklarız. En son slayta gelelim lütfen. Bu uygulamamızın bir arayüzünün screenshot'ı diyebilirim. Hocaları listelemek için kullanıyoruz burada. Hocaların bulduğunuz yani o ekran bu. Bunun haricinde bu ekranda aynı zamanda öğretmenleri dilediğiniz şeylere göre filtreleme şansınız olacak. Yani bulunduğunuz konum olsun, aradığınız fiyat aralığı olsun, işte online mı ders almak istiyorsunuz, hangi dersten ders almak istiyorsunuz. Bunları filtreleme şansınız olacak. Onun haricinde vaktimiz sanırım doldu. Böyle diyebiliriz ders alayım.
Bu 5 dakikalık süre doldu. Yani Cihan'ın dediği gibi. O yüzden şimdi 2 dakikalık soru sorma süresi olacak galiba.
Aynen. SWOT analizimizi de açtık burada.
Evet. Jürimiz isterse şu an 2 dakika boyunca soru sorabilir.
Hemen başlıyorum o zaman sorularım için. İlk sorum, sonuçta Zoom üzerinden bir hizmeti sürdüreceksiniz.
Evet.
Zoom'un masraflarını bu noktada değerlendirdiniz mi? Bir de paralel bir soru. Hocaların eğer iletişim bilgileri oradaysa neden platforma komisyon vererek buradan ilerlesinler? İlk görüşmeden sonra sizi dolanıp aynı hizmeti komisyon masrafını çıkarak kendileri de alamazlar mı? Bunu engellemek için bir şey düşündünüz mü?
Ya şöyle, öncelikle Zoom için şöyle bir şey söyleyebilirim. Aylık 20 dolar gibi bir ücreti var. Bunu da yani hesapladık, ciddi bir miktarda, yani ciddi bir bütçe gerektiğini düşünmüyoruz. Özellikle başlarda birazcık sıkıntı olsa da kendi kendine ödeyebileceğini planladık. Verdiği hizmete göre yani ucuz bulduk Zoom'u açıkçası.
Öğretmenlerin ise kendilerini ilk görüşmeden sonra bu platformdan çıkarmaması adına, yani komisyon ücretini bizim almamamız için bir anlaşma yapılabileceğini düşündük. Yani bunu önlemek için. Madem bu platformdan ilk öğrencilerini buluyorlar, o zaman hani böyle devam etmelerini bu öğrenciyle tercih ederiz biz de tabii ki. O yüzden bir anlaşma yapılabileceğini düşündük. Fakat ikimizin de hukuk bilgisi bu konuyla ilgili o kadar yeterli olmadığından bunun sadece bir anlaşma olacağından bahsedebilirim. Ve bu tabii ki bu uygulama sadece tek bir öğrenci değil, bir sürü yeni öğrenci ile tanışmalarını, ders yapmalarını sağlayacağından, yani çıkmamaları aslında daha mantıklı olur. Çünkü bir öğrenciyi kaptıktan sonra çıkarlarsa eğer, sonrasında gelecek 6-7 tane başka öğrenciyi kaçırmış oluyorlar. Yani devamlı bir iş fırsatı aslında bu uygulamada yer almak onlar için.
Sözleşme tarafına katılıyorum. Avukatım ben bu arada.
Ha.
Rekabet etmeme anlaşması yapabilirsiniz. Bir engel yok bu tarafta.
Evet. Hı hı.
Ama bu gene bir sürü modelde yeterli olmadığını gözlemliyoruz. Gene arkadan dönecek işler yapıyorlar. Çoğunlukla da şey şeklinde olmuyor. Öğrencimi aldım uygulamadan çıkıyorum değil. Bir yandan uygulamada kalmaya devam ediyor. Bir yandan da arkadan ders almaya devam ediyor. Her halükarda onu doğrulayacak bir şeylere ihtiyaç olacağını düşünüyorum zaman içerisinde. Çok büyük girişimler bile hala bu sorunu çözmekte uğraşıyor. Ama elinize sağlık, bir sürü detayı tartışmışsınız öncesinde. Rekabet konusuna tam emin değilim. Baktığımda bir sürü uygulama gördüm ama muhtemelen ihtiyaçların tamamını karşılamıyor bu alanda ki siz de böyle bir şey yapma ihtiyacı hissettiniz. O bakımdan elinize sağlık.
Aslında iş planı ve SWOT analizimiz var ama onlara süremiz yetmedi bu 5 dakikalık verilen sürede. Tabii ki.
Aslında değinmiş olduğunuz SWOT'un verdiği avantajları o yüzden gayet yeterli oldu.
Evet. Yani evet, aslında hepsine değil.
Ben
Burada biraz daha uzuyor bunlar ama yani elimizden geldiğince.
elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
O zaman bir sonraki sunumu yapanlar geliyor mu anlamadım da.
Evet, süremiz doldu arkadaşlar.
Burada mı? Tamam.
Tamamdır. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.
Teşekkürler dinlediğiniz için, iyi günler.